Yani bu insanların bölgeden biraz siyasetten alınması lazım. Ama en büyük e, buradan deprem kadar felaket bir çöküntü yaşıyoruz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir gün önce bir açıklama yaptı. Enkazdan ilk önce AK Partililerin kurtarıldığını söyledi. Bugün iki aylık bir bebek kurtarıldı. Afetin yüz yirmi sekizinci saatinde iki aylık bebek kullan çıkartıldı. Bu bebek nereye oy kullanıyor sizce Sayın Özdağ? Bu bebek nereye oy verecek? Reşit olduğunda nereye oy verecek? Yani bu, bu nasıl bir şeydir? Yani oradaki insanları da zor duruma bırakmamak lazım. Fedakarca hem buradan giden sivil vatandaşlarımız fedakarca olayın içerisindeler. Hem devlet kurumları, AFAD, tüm yetkililer canhıraş. Orada dün gördünüz değil mi? Yani çocuğun kafasından nasıl ter buhar olmuş çıkıyor. Bu insanları töhmet altına bırakmamak lazım. İki aylık bebek ekranlarınızda depremin yüz yirmi sekizinci saatinde çıkartılmış bebek. Bu masum bebeğin hatırına siyaset yapmamak lazım. Allah rızası için siyaset yapmamak lazım. Buradan oy devşiremeyiz. Suriyeli düşmanlığı yapmanın zamanı değil. Suriyeliler varsa, yani bir yanlışı varsa konuşulsun. Zaten saygı duyuyoruz. Diyorsunuz ki yani propagandalarınızı Suriyelilere göndereceğiz. Amenna. Yani bunlara yayınlarda yer veriliyor Sayın Özdağ ve siz Cumhurbaşkanı e, Yardımcısı Fuat Oktay açıklama yaparken arkadaki itfaiye erinin telefonunu bir Suriyeli tarafından çalındığını iddia ettiniz ve oradaki arkadaş Türk vatandaş çıktı, Türk çıktı ve o arkadaş Diyanet Vakfı'nda hafızdı. Ve o hafız arkadaşın e, açıklamalarını getireceğiz şimdi ekranlarınıza.
Özdağ'ın yaptığı provokatörlüktür. Halkı iç karışıklığa sürüklemektir.
Dinleyelim arkadaş ne diyor.
Ümit Özdağ'ı Allah'ıma havale ediyorum. Bugün bana attığı yalan iftira, bana demiş e, Suriyeli hırsız. Ben ne Suriyeliyim, budur Türk vatandaşı, Türk vatandaşı kimliğim. Ve ben Suriyeli değilim, Türk vatandaşıyım. E, hırsız hiç değilim. Ben Diyanet Vakfı'nda hafız, hafız biriyim. E, sürekli iki üç gündür yardım götürüyoruz Maraş'a, Ankara, e, Hatay'a, Malatya'ya. Yani telefonum da burada. Ben sadece telefonumu arka cebimden aldım. Budur telefonun rengi de orada belli. Telefonumu arka cebimden aldım, ön cebime koydum. Bu provokatörlükten başka bir şey değil. Halkı yani kışkırtmadan başka bir şey değil. Ümit Özdağ, seni Allah'a havale ediyorum. Yani bu, bu zamanda halk perişan halde. Enkazın altında cesetlerimiz var. Enkazın altında yaralılarımız var. Bu durumdayken bile siyaset yapıyorsun ya. Seni Allah'ıma havale ediyorum bu cuma günü hürmetine. Rabbim sana da bu şeyleri yaşatsın.
Yani şimdi
Hakkınızı arayacak mısınız Abdülbaki Bey?
Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. Ee, Bütün hukuki yollara başvuracağız. Ee, Buradan gelecek bütün e, paraları, maddi şeyleri depremzedelere, yardıma muhtaç olanlara bağışlayacağım.
Evet, bu arkadaşlarımızın ne suç günahı var? Yani görüyorsunuz arkadaşlar da diyor sizi mahkemeye vereceklerini ve davayı kazandıkları takdirde depremzedelere bağışlayacaklarını söylüyorlar. Ümit Özdağ'ın açıklamalarını Cüneyt Özdemir de e, gazeteci büyüğümüz Cüneyt Özdemir sordu. Bakın çok enteresan cevaplar. Tekrar o konuya dönmüş olacağım ama ifadelerini de okumak istiyorum. Net bir şekilde olayın daha iyi anlaşılabilmesi için siyasete bu kadar ihtiyacımız var mı? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ümit Özdağ Suriyeli hırsız olduğu iddiasıyla görüntüleri paylaştığı kişi açıklamasını biraz önce siz de izlediniz. Bu izlemeye e, dayanarak Cüneyt Özdemir soruyor. Gölcük depreminde de mi Suriyeliler vardı? Ümit Özdağ da cevaben Cüneyt Bey Suriyeli aklaması yapmayın diyor. E, Türk olduğu ortaya çıkan gençten özür dileyecek misiniz sorusuna Ümit Özdağ ne cevap veriyor? Neden özür dileyeyim kardeşim? Neden özür dileyeyim kardeşim? Özür için bir sebep bulmuyor ve diyor ki kendisi özür dilesin. Neden üzerine Suriyelilerin giydiği tercüman elbisesini giyip ortada dolaşıyor? Evet. Yani bu neden sonuç ilişkisi çok sağlıklı değil sanırım. Ümit Özdağ e, suç duyurusuyla ilgili de şu ifadeyi kullanıyor. Vatandaşlar benim hakkımda suç duyurusunda bulunuyorlarmış. Canınız cehenneme. Siz Atatürk'ün bıraktığı mirasa ihanet edenlersiniz. Türk vatanını peşkeş çekenlerdensiniz. Suriyeli aşığı siyasal ümmetçiler. Evet. Yani bir siyasetçi ancak bu kadar kendisini bitirebilir sanırım. Biz hem milliyetçiyiz, hem Atatürkçüyüz, hem ümmetçiyiz. Kardeşim depremin altındayız ya. Sen ilçe teşkilatlarına, il teşkilatlarına de ki kardeşim bir çorba kaynatın da verin. Yani Ümit Özdağ senden beklenen bu kardeşim. Sen ömrünü Türkiye milletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet için adamış bir siyasetçisin. Birçok partide siyaset yaptın. Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti, şimdi Zafer Partisi. Millet sana saygı duyuyor. Bu saygınlığı keşke milletin deprem altında insanların, orada yardım eden gönüllü kardeşlerimizin veya depremzedelerimizin bunlara lanet okuyarak değil de orada bir çorba kaynatarak faydalı olmaya çalışsanız çok daha iyiydi. Orada siyaset yapmak yerine Türk milletine, Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına lanet okuyarak değil, Suriyeli politikasını yani yurt içine taşıyıp da yurt içindeki insanlara lanet okuma boyutuna getirmek de bir siyasetçinin sanırım yapabileceği en son hamledir. Onu da yaptınız. Sizi gerçekten tebrik ediyoruz yani. Gerçekten tebrik ediyoruz. Bu kadar hummalı çalışmaların olduğu ortamda bu kaosa, depremden çok sizi konuşuyoruz. Yani bize de yazıklar olsun. Bize de yazıklar olsun.